Mescid-i Haram tabelası. Arkamda Kabe-i Muazzama. Selamünaleyküm.
Peki İslam aleminin en kutsal mabedinde, Kâbe'de neden yedi kere tavaf edilir?
Evet, Trabzonsporlu bir kardeşimiz burada. Mekke'den manzaralar.
Altınoluk, Kâbe'nin Türkiye'ye bakan tarafında bulunuyor.
Zemzem çeşmeleri de var arkadaşlar. doksan dokuz kapısı var Kabe'nin. Vallahi altta da bir şey yok var ya, öyle kalırız yani. Çok güzel içerisi, bembeyaz, tertemiz. Şu anda Kabe'yi gördüm. Tüm ihtişamıyla Kabe karşımızda. Tavafta inanılmaz yoğun. Şimdi dışarı çıktım, Safa ile Merve'ye geçeceğim. Yani buraya güzel bir oturaklar yapsanız, banklar yapsanız. Aracın başında pazarlık yapıyorlar devamlı. Yalnız en çok korktuğum şey de şu. Milwaukee'deki saat kulesini geride bırak. Su dağıtıyorlar herhalde burada. Bilmiyor. Bakın böyle çok sayıda dilenciler de geliyor. Bu dayı burada yatıyor. Abi sen mesela çöpün kenarında ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun ya? Adam ağzındakini buraya çıkardı, attı gitti ya. Temizlik bu şekilde yapılıyor bakın. Bakın bu kapı. Tam iki minarenin arası. Sağ ol. Şimdi arabayı bıraktım. Yürüyerek devam ediyorum. Yaklaşık bir kilometre falan yürüyeceğim. İhramlı bir şekilde. Biraz zor olacak ama keyifli, güzel. Çünkü o tarafta e, arabayı koyacak yer olduğuna emin değilim. O yüzden aracı buraya koydum. Buradan doğru geçiyorum. Selamünaleyküm. Şurası o kadar karışık, kalabalık ki az önce arabayla da buradan geçmiştim. Korna sesleri, insanlar köprü altında oturuyor, bir şeyler satıyor. Herhalde burası Mekke'nin yani en işlek yerlerinden birisi diye düşünüyorum. Yeşil taksi. Ayağımda da hala otelden aldım. Otelin sponsorluğunda terlikle devam ediyorum. Bakın bunlar da yine Umre'ye gelen arkadaşlar. Çok da temiz sayılmaz etraf. Evet, karşıda Mescid-i Haram tabelası.
Her yer otel. Çevrede gördüğünüz bütün binalar otel arkadaşlar. Bu çevredeki bakın Rakan Otel, Halil Otel. Karşıda bir sağlık ocağı var şurası. Sağlık ocağı. Mekke'den manzaralar. Çok sayıda şu pozisyonu çok görüyorum. Bakın taksinin başında. Ee, bunlar da değişik bir taksi herhalde, bilmiyorum. Yani yeşil taksiler var, bir de böyle beyazlar var. Şimdi yeşil var, beyazlar da var böyle Toyota genelde. Aracın başında pazarlık yapıyorlar devamlı. Müthiş pazarlıklar dönüyor. Hiç verme zaten, müsaade etme yani. Orada arabanın anahtarını da ihramın içine sıkıştırdım. İnşallah düşmez. <laughs> Başka da bir şeyim yok zaten kaybedecek. Bir telefonum var. Bir de anahtarı aldım. Arabanın anahtarı almak zorundaydım. Diğerlerini arabaya bıraktım. Çünkü izin vermiyorlar zaten içeri girmeyi. Orada da bir yere bırakamıyorsun. Böyle sağda solda seyyar satıcılar da var. Seccade. İhramlar falan da satılıyor burada. Abaya, ihram. Bakın havlu gibi ihram demiştim ya, havlu gibi olan. Şu arkadaşın gibi mesela havlu gibi olan önündeki havlu. Bunlar çok kalın ve inanılmaz terletiyor. Yalnız en çok korktuğum şey de şu. Şu anda hatta umre sırasında falan ihramın düşmesi. Çünkü herhangi bir kemer yok, düğme yok, bir cırt cırt falan hiçbir şey yok. Yani sadece bağladığınız, internetten gördüğüm kadarıyla, yani izlediğim kadarıyla bağlama şeklini kendi çapımda bağladım. İnşallah düşmez. Şu ana kadar bir sıkıntı olmadı ama anahtarı da sıkıştırdım belime. Arabanın anahtarı da orada. İnşallah onu da kaybetmeyiz. Abi ne yapıyorsun ya? Adam ağzındakini buraya çıkardı, attı gitti ya.
Arkadaşlar yolda gösterdiğim saat kulesi vardı ya. Şimdi onun tam altındayım. Burası şöyle de bir özelliği var. Dünyanın en yüksek saat kulesiymiş burası. Şöyle geniş lensle göstereyim. dört yüz metre yüksekliğiyle Milwaukee'deki saat kulesini geride bırakmış. Dünyanın en yüksek dört yüz metre uzunluğunda saat kulesi. Yolda gelirken devamlı görüyordum ve yaklaşamıyordum ya. Bunun özelliği de şuymuş, yirmi beş kilometre, yirmi altı kilometre uzaklıktan görülebiliyormuş. Ha, burada su su dağıtıyorlar herhalde burada. Ha. Bakayım ben de buradan bir iki su alayım. Çok iyi ya hizmet. Allah razı olsun. Bakın ablalar kapışıyor. Ben de iki tane aldım. Vallahi güzel. Ya böyle birileriyle falan konuşayım diyorum da. Herkes bir telaş içerisinde. Herkes bir yere yetişme derdinde. Bakar mısınız? Yani böyle duran yok. Zaten çoğunluğu turist, dediğim gibi buraya umre için gelen, ibadete gelen insanlar. Dolayısıyla herkes bir yere yetişme derdinde. Kimisi Kabe'ye gidiyor, kimisi uçağına yetişme derdinde, kimisi otobüse biniyor. Bir şu dayıyla abla duruyor bakın ayakta. Hala bu arada Saat Kulesi'nin dibindeyim. O kadar büyük, geniş ki e, şey olmuyor. Bakın böyle çok sayıda dilenciler de geliyor. E, burada yardıma muhtaç insanlar var. Gerçekten bak al teyze oradan bir şey fırlattı. Yedi yedi ve attı şunu ya. Şu karşımdaki bakar mısınız? Şunu yedi ve şu anda ağzını siliyor. Yani gözümün önünde oldu ya. Ah şimdi oldu yani. beş saniye önce. Ya şu yerin haline bakar mısınız arkadaşlar? Hemen bir metre iki metre yanında. Yani gerçekten koymuşlar da yani. Hani diyeceğim ki çöp kutusu yok. Bakın burada var, arkamda var, diğer yerlerde var. Yani yirmi otuz metre aralıkla çöp konteynerları var. Ama fırlatıyorlar, atıyorlar. Çok normal bir şeymiş gibi yani. Nefes almak gibi bir şey yani. Atıyor adam. Umursamıyor. Pek çok yerde de böyle çarşılar var. Suk el Halil. Suk çarşı demek Arapçada. Ve karşımda da yürüyen merdivenler. Pek çok yerde de böyle yürüyen merdivenler var. Kolaylaştırmak için. Abi sen mesela çöpün kenarında ne yapıyorsun? Yani ne gerek var? Niye oradasın? Yani dünyanın dört bir yanından ya insanlar geliyor buraya. Bakın bu dayı burada yatıyor. Bakın hemen Kabe'nin dibi burası. Arkamda yemek yiyenler, yere oturanlar. Ee, yani buraya güzel bir oturaklar yapsanız, banklar yapsanız, insanlar otursa yemeğini yese, dinlense fena mı olur? Yani kaç bin kilometreden geliyor insanlar buraya. Binlerce dolar para harcıyorlar. Ya bunlar çok zor şeyler değil yani gerçekten. Temizlik bu şekilde yapılıyor bakın. Yerleri ıslatıyorlar.
Bu araçlar da yerleri temizliyor. Bu kardeşler de sınır çekiyorlar. İnsanlar zarar görmesin, çalışanlar daha rahat çalışsın diye. Bakın suyu atıyor, arkadaki cihazlar da makineler de yeri temizliyor. Bütün Kabe'nin çevresi bu şekilde temizleniyor. Evet, Trabzonsporlu bir kardeşimiz burada. Trabzon her yerde, Trabzon her yerde geçiyor. Evet, annesini arıyor. <laughs> Ve Kabe'nin minare, minarelerini gördüm arkadaşlar. Tüylerim diken diken oldu şu anda gerçekten. İnanılmaz heyecanlandım, duygulandım. Arkamda Kabe-i Muazzama, Mescid-i Haram arkamızda. Gerçekten müthiş bir atmosfer, güzel bir ortam. <coughs> Ee, şöyle oraya doğru yürüyeceğim. Yes bro, aleyküm selam. What is that? No brother. Thank you very much. Sadaka sadaka. Herkes sadaka peşinde yani. Şurada bir atma. Şeye girmişiz. Duygu yoğunluğuna hemen bozuyorlar ya. Evet neyse yolumuza devam ediyoruz. Kabe arkamızda arkadaşlar. Artık iyice yaklaştım. Şimdi içeri doğru geçeceğim. Umre'ye başlayacağım. Hemen Kabe'nin çıkışında birçok kapının yanında böyle zemzem çeşmeleri de var arkadaşlar. E, Umre vazifesini yapanlar hemen ardından e, zemzem suyu içiyorlar. Zemzem suyu içmek Umre'den sonra sünnet. Bakın burası seksen altı, seksen beş, böyle doksan dokuz kapısı var Kabe'nin. Bakın yine burada da zemzem çeşmeleri. Bu tarafta erkekler, diğer tarafta kadınlar zemzem çeşmelerinden su içiyorlar. Güneş öyle bir yakıyor ki artık ihramı kafama geçirdim. Üst kısmını. İnanılmaz yakıcı bir güneş var yani. Artık bu hale geçtim böyle. Güneşe çıkınca çünkü inanılmaz yakıyor. Yani bazen böyle görüyoruz ya kafasını kapatıyorlar erkekler falan da bu yüzdenmiş. Demek ki yani. Şimdi burada da böyle halı taşıyorlar. Dışarıya açacaklar buraya. İçeriye değil de dışarısı için bakın halı taşıyorlar. Buradan görevlileri. Bakın yüzlerce halı. Burası serilmeyi bekliyor.
Erkekler önde beyaz, kadınlar arkada siyah kıyafetleriyle, ihram kıyafetleriyle. Şimdi artık umre yapmak için içeri geçeceğim. Biraz çevrede turladım girmeden evvel. Umre yapmak için e, şu arkamdaki burada bu kapıdan giriş yapılıyor. Bakın kalabalık olan yerden. E, birkaç kapıdan giriş yapılıyormuş umre için. Ben de şimdi oraya doğru geçiyorum. Bakın bu kapı tam iki minarenin arası. Bu kapıdan umre için şimdi geçiş yapacağım. Bakın böyle kafileler, kalabalıklar yürüyor zaten oraya doğru. Ben de geçiyorum. Hadi bakalım, bismillah. Şimdi güvenlikten geçtim. Çantaya falan izin vermiyorlar diyorlardı ama herkeste var yani, öyle ufak tefek, çok büyük olmasa da böyle el çantası tarzında çantalar var. Bakalım ana girişten de izin veriyorlar mı acaba? Umre için iki girişi açmışlar. Ee, şu güvenlik kontrolü vardı, oradan geçtim ama çantayla gelenler var. Yani bakın şu önündeki abi de şöyle mesela küçük çantalar falan var insanların, arkamdakilerde de var. Ben sadece araba anahtarıyla kamerayı aldım yasak diye ama önümde tabii e, şey var. Ana giriş var. Belki oradan sonrası mı yasak bilmiyorum. Ya bir yandan da tırsmıyor da değilim yani şu ihram düşecek diye. Vallahi altta da bir şey yok var ya, öyle kalırız yani. İyi bağladım gerçi ama öğrendiğim kadarıyla bunun tekniği var. <laughs> Onu gösteremedim tabii ki giyerken, altta bir şey olmadığı için. Neyse şimdi içeri doğru geçiyorum. Evet, yetmiş dokuz nolu kapı. Aslında burada da bir herhangi bir şey yok. Bakın burada yine çantaları falan, aya-, terlikleri falan çıkarıyorlar. Bu noktadan sonra ben de otelden aldığım terlikleyim hala. Artık iyice Kabe'nin içerisindeyim şu anda. Çok güzel içerisi, bembeyaz, tertemiz. Bakın burada da yine zemzem çeşmeleri var içeride. Yürüyüşüm devam ediyor Umre alanına doğru. Ee, bayağı dolambaçlı yollar yapmışlar. Çünkü tadilat falan var galiba, o yüzden. Ee, dışarısı bakın gözüküyor şuradan. Evet arkadaşlar, şu anda Kabe'yi gördüm. O alana doğru geçiyoruz. Mescidin içine doğru. Ve muazzam bir etkisi oldu bende. Yani inanılmaz bir etkisi oldu. Şu anda karşımda Kabe, tamamen karşımda. Çok gerçekten duygulandım. Bu kadar etkileyeceğini düşünmüyordum beni. Şu anda Kabe tam olarak karşımda ve müthiş bir e, ne derler, bir aurası, bir atmosferi var. Yani muhteşem. Şu anda tüylerim diken diken.
Şu anda ikindi namazı vakti. O yüzden içeri almıyorlar. İkindi namazı olduğu için içeride. Bir dokuz on dakika sonra içerisi açılacakmış. Her milletten, her coğrafyadan insan var. Endonezya'dan, Afrika'dan, Kazakistan'dan, Türkiye'den. Evet, şu anda ikindi ezanı okunuyor. İkindi ezanı vakti. Kabe'de ikindi ezanı vakti. Namazdan sonra aşağıya da açacaklar. Şu anda izin vermiyorlar aşağı inmeye. Evet bakın şu anda ikindi namazına duruldu. İçerisi dolu olduğu için şu anda bayağı kalabalık. Bu da dışarı taşanlar. İkindi namazı. Şimdi ben de bir yerde duracağım. İkindi namazını kılacağım. Ondan sonra kalabalık azaldıktan sonra bir on dakika sonra falan içeriği açacaklar. Kalabalık azaldıktan sonra ben de e, Umre için içeri geçeceğim ikindi namazından sonra.
Nereden ineceğim kardeşim, ben bir yardımcı ol ya.
A- abla şu anda ikindi namazı vakti olduğu için aşağı almıyorlar.
Ha, nasıl edecek şimdi?
Bu namaz bitsin. Namazdan sonra açacaklar kapıyı.
Nereden ineceğim?
Buradan olması lazım. Şuradan aşağı iniyorlar. Ha ileriden. Tamam buradan abla gel.
Bir yardımcı olursanız.
Ben de işte oraya gidiyorum.
Eşimi de kaybettim.
Telefon yok mu?
Telefon var da şey hiç aramıyor.
Şey var mı yani? Hat var mı?
Hatı var da benimki ara şey yok.
Nereden gel? Hangi şehirden?
Ben Sivaslıyım.
Sivas'tan.
İyi.
Şimdi ikindi namazı sona erdi. İnanılmaz bir sessizlik vardı. Bir anda namazla birlikte sessizlik oldu. Çekemedim tabii. Ben de namazdaydım. Şu anda biraz sesler çıkmaya başladı ama çıt çıkmıyordu. Mükemmel bir sessizlik vardı. Sen eşini nasıl kaybettin?
E, eşimi ben önce gelirken kaybettim. Gelirken, Kabe'ye gelirken.
Allah Allah. Abla eşine sahip çık ya.
Kabe'ye gelirken, Kabe'ye gelirken
<laughs> Kaybettin.
kaybettim.
Neyse bulacağız beraber, gel.
Bulacağız inşallah, bana yardımcı olacaksın.
Gel. <laughs> Abla Sivaslıymış, eşini kaybetmiş. Şimdi ona beraber eşini bulacağız beraber. Hangi Sivas'ın neresi?
Merkez.
Merkezinde. Ha şimdi açıldı, aşağı doğru geçiyoruz.
O da seni arıyordur belki.
Beni bulamaz ki beni. Biz dedik ki kaybolursa Kabe'nin kenarına durak. Yani hepimiz de. Biz yedi kişiyiz.
Hangi kenarında? Kabe'nin bir sürü kenarı var.
Şey, bir kenarda durak dedik. O zaman birbirimizi buluruz dedik. Şöyle kenarda.
Belirlediniz mi bir yer?
He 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 belirledik.
Evet.
Kenarlarda durursak birbirimizi buluruz dedik.
İnşallah ablanın kocasını bulacağız. Ben de aşağı indim bu arada. Aşağı kat. Şu anda Kabe birazdan karşımızda kalacak inşallah. İlk defa göreceğim.
Nereden ineceğiz? Nereden ineceğiz?
Şuradan işte giriş buradan abla bak. Şuradan dolanacağız. Buradan şöyle içeri gireceğiz.
Allah'ım iyilerle karşılaştır diye dua ettim ya Rabbi.
İyilerle karşılaştır diye dua mı ettin?
Evet, dua ettim.
Tamam ben de karşılaştın işte.
Ha. Ya işte benimle seninle karşılaştım.
Bak bunlar grup halinde geliyorlar. En tehlikeli. Böyle eziyorlar bazen grup halinde gelirken.
Nereden ineceğiz bilmiyor musun?
Evet. Buradan işte hemen meydana geçiyoruz işte. Mescide.
Metroya geleceğiz işte. Buradan ineceğiz.
Ne?
Buradan inecek miyiz?
İnmeyeceğiz abla zaten bu katta, bu katta ya zaten Kabe.
Aşağı inecek. Ha, indik mi?
Hayır ya inmiş indik ya zaten.
İndik. Ha, indik mi? Benim kafa gitti.
Yok yok indik indik.
Şöyle bir kenarlarda duracağım bayım. İnşallah bulur beni.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber.
Bismillah Allahu Ekber.
Ya Allah'ım kolaylık ver ya.
Evet.
Allah'ım kolaylık ver ya.
Tüm ihtişamıyla Kabe karşımızda. Yukarıda ikindi namazını kıldık şu anda. Yukarıda zaten ilk görmüştüm, orada duamı ettim. İlk görünce dua makbul olur derler ya Kabe'ye.
İlk mi gördüm?
Yok ben yukarıda da gördüm.
He, duanı.
Yukarıda ettim dua ikindi namazından önce. Şu anda daha yakından görme fırsatım oldu. Sen şimdi nasıl bulacaksın senin herifi?
Şöyle bir kenarda duracağım ben. İlla ya beni görecek ya da.
Abla içeride üç milyon insan var. Sen nasıl kenarda durup bulacaksın? Burası kurban oldum. Burası Sultanahmet Camii değil ki yani.
Vallahi ben de bilemiyorum.
Abla <laughs> ya seni bırakıp da gidemiyorum da şimdi nasıl bulacaksın?
Allah Allah Allah'ım ya. Şöyle bir Kabe'nin etrafını bir dolanayım bakayım.
İyi hadi bakalım. Ben ayrılıyorum o zaman.
İşin rast gelsin.
Sağ ol.
Yapacak bir şey yok.
Allah Allah kabul etsin. Dua et bana da.
Amin. İnşallah.
Valla içeri bir şey sokulmaz diye duydum ben. Burada cemaat piknik yapıyor valla.
Ha, olabilir. Ne var ya?
Peki İslam aleminin en kutsal mabedinde Kâbe'de neden yedi kere tavaf edilir? Bu hareketin sosyal hayatla ilgili manası birlikten ayrılmamak ve birliği korumaya çalışmakmış. Bireysel olaraksa insanın nefsiyle ilgiliymiş. Gökler yedi katmış, insanda da yedi nefs bulunurmuş. Her dönüşte bir kat aşılarak yedi kat göklerin üstüne çıkıp maddi alemin üstüne yükselmek, mana alemini anlamlandırmakmış. Renginin siyahından dolayı Hacerül Esved yani siyah taş diye adlandırılan bu kutsal taş, Kâbe'nin şark köşesinde yani doğu köşesinde yerden bir buçuk metre yükseklikte altın kapıya yakın bir yere yerleştirilmiş. Hazreti Cebrail tarafından Hazreti İbrahim'e cennetten getirildiğine inanılan kutsal taş, Kâbe duvarına yerleştirilmeden evvel Ebu Kubeys Dağı'nda muhafaza edilmekteymiş. Hazreti Peygamber'in bir hadisi İbni Abbas'tan şöyle rivayet edilmekte. Hacerül Esved cennetten indirildi. Sütten daha beyazdı fakat onu Ademoğlunun hataları kararttı.
Tam Hacerül Esved'in karşısındayım. Tavafa başlayacağım yere geldim. Buradan başlayıp yedi tavaf yapacağım. Bakın herkes zaten selamlıyor. Bismillah Allahu Ekber diyerek başlayacağım ben de. Buraya her gelişimizde Bismillah Allahu Ekber diyoruz. Ve bunu dedikten sonra bir tavaf yapmış oluyoruz. yedi tane tamamladıktan sonra da Safa Merve tepeleri arasında yedi kere say yapacağız ve umreyi bitireceğiz. Allahümme inni es'eluke. Şu anda yanından geçtiğim yerde Makam İbrahim, tam Hacer-ül Esved e, burada kalıyor. Hacer-ül Esved taşı, siyah taş. Makam İbrahim de burada. Ya o kadar kalabalık, o kadar düzensizlik var ki bu işi. Yani bu ibadeti hisset, bakın kavga çıktı şu anda. Evet. Hemen Kabe'nin dibinde. Şimdi tavafın dışına doğru çıktıkça yoğunluk azalıyor, dönme hızı da artıyor. İç taraftaydım. İlk dört beş tavafta inanılmaz yoğun. Yani e, ben gencim. Ben bile bunu aldım. Çok kötü oldum. Dışarı doğru geldim. Şimdi burası biraz daha rahatladı. Yani içerisi inanılmaz. Çok kalabalık. Yani o kadar ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Gerçekten inanılmaz yoğunluk.
Peki Kâbe'yi tavaf etmek kaç metre? Hacerül Esved hizasından başlanıp aynı noktada tamamlanan her dönüşe şavt ve toplam yedi şavta tavaf adı verilir. Bir şavtı yani bir turu en iç daireden Hacerül Esved taşına dokunma mesafesinden yaparsan aynı yere gelene kadar yüz elli metre yürümüş ve tavaf bitiminde yani yedi şavtın sonunda bir kilometre yürümüş olursun.
Fakat geniş tarafta iki veya üçüncü katta bunu yaparsan mesafe her bir turda bir buçuk kilometreye kadar çıkar. Toplamda da sekiz kilometre yürümüş olursun. on yedi metre yükseklikteki Kabe'nin örtüsü bir yıl süren hazırlığın ardından her Kurban Bayramı arefesinde değiştiriliyormuş. Kabe'nin altın kapısı da sadece Müslüman devlet liderlerine açılabiliyormuş. Altınoluk Kabe'nin Türkiye'ye bakan tarafında bulunuyor ve Türkiye'den kıbleye döndüğümüzde bu altın oluğa yönelmiş oluyoruz. Bu hizada aynı doğrultuda eşit mesafelerde İstanbul, Kudüs ve Kabe bulunuyor. Oluk ilk olarak Kureyşliler tarafından yapılmış. Son olarak da Osmanlı döneminde bin sekiz yüz elli yedi yılında Abdülmecid tarafından tümüyle altından yapılarak yenilenmiş.
Evet, şimdi tavafı tamamladım. Evet, Safa ile Merve Tepesi arasına geçiyorum. Bakın inanılmaz kalabalık. Yani her zaman mı böyle, şu anda mı denk geldi bilmiyorum ama. Evet, tavafı, Umre'nin tavafını tamamladım. Şimdi Safa Merve Tepesi arasına geçiyorum. İnanılmaz kalabalıktı. İkindi namazından sonra hep birlikte girildiği için belki de öyle oldu bilmiyorum ama çok kalabalıktı. Yani çok çok uzun sürdü. Şimdi dışarı çıktım. Safa ile Merve'ye geçeceğim. Arasında say yapacağım ve e, Umre'yi bitireceğim.
Koşmak, çaba göstermek, hızlı yürümek anlamına gelen say aslında bir arayıştır. Hacda ve umrede yapılmakta olan sayın aslı, Hazreti Hacer'in henüz süt emen oğlu İsmail için su ararken bu iki tepe arasında koşması hadisesine dayanır. Hazreti İbrahim Allah'tan aldığı emir doğrultusunda Hazreti Hacer ve oğlu Hazreti İsmail'i o dönemde çorak bir belde olan Mekke'ye götürüp bırakmıştır. Hazreti İbrahim'in bıraktığı su ve erzak bitmiş, Hazreti Hacer ıssız Mekke vadisinde oğlu Hazreti İsmail'in susuzluktan ölmesinden korkmuş ve telaşa kapılmıştır. Endişeyle Safa ve Merve tepeleri arasında su aramaya başlamış ve bu gidiş gelişlerin sayısı yediye ulaştığında bir ses işitmiştir. Baktığında Cebrail tarafından kazılan topraktan zemzem olarak bilinen suyun çıktığını görmüştür. Bu olay İslam kültüründe büyük bir öneme sahiptir. Çünkü Hazreti Hacer'in bu fedakar çabası Müslümanlar için iman, sabır ve teslimiyetin en büyük örneklerinden biri olarak kabul edilir. Bakara suresi yüz elli sekizinci ayette hiç kuşkusuz Safa ile Merve Allah'ın sembollerindendir. Kim hac ya da umre için Kabe'yi ziyaret ederse o ikisi arasında say etmesinde herhangi bir sakınca yoktur şeklinde geçer. Ancak zemzemle ilgili Kur'an'da herhangi bir ayet mevcut değildir.
İşte şimdi içeri girdim. Safa Merve tepeler arasındaki say burada yapılıyor. İşte bu yeşil alanda da biraz hızlanıyorlar burada. Sünnet, sünnet burada hızlanmak. Burada hızlanıyorlar. Safa'ya geçeceğim, Merve'ye doğru say yapmaya başlayacağım. yedi kere gidip geleceğim. Burası üç yüz elli metre. yedi çarpı üç yüz elli.
Şimdi Safa Merve arası say buradan başlıyor. Niyet ettim ee, Safa Merve arasında say yapmaya, umremi tamamlamaya diye niyet edeceğim. Buradan başlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kere e, gidip geleceğim ve e, sayı tamamlayacağım. Evet, Safa'dan saya başladım. Şimdi bir tur gideceğim. Tekrar geleceğim. iki olacak. Bakın gidiş bu taraftan, karşı taraftan da dönüşler var. O gündüz gösterdiğim saat kulesi de hemen buradan da gözüküyor. Burası da Kabe'nin tuvaletleri. Evet, akşam ezanı okunuyor şu anda Kabe'de, Mekke'de akşam ezanı vakti. Evet, insanlar da akşam namazı için bekliyorlar. İçeride, dışarıda. Safa Merve arasındaki e, yürüyüş de burada oluyor. Safa Merve. Buradan başlıyor Safa. Şöyle daha geniş alayım. Safa Merve, bakın katlar bir, iki, üç kat. üç kattan istediğinizi yürüyebiliyorsunuz. Alt kat daha yoğun oluyormuş.